Yunanistan'da gerginlik devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nden tansiyonu yükselten bir hamle geldi. Washington, Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı.
Kızıl Elma'nın bugün ilk prototipiyle ilk motor entegrasyon çalıştırma testini başarıyla tamamladık.
Katar'ın Türkiye ile koordine edilerek belirlenecek sayıda savaş uçağı bulundurmasına izin veren bir anlaşma. Önemli, kritik bir anlaşma. Yani tüm kontrol Türkiye'de olacak. Bu anlaşmanın Yunanistan'da bir paniğe yol açtığı da ifade ediliyor.
Videomuza başlamadan önce şu önemli notu size belirteyim. Malum milli kanalların izlenme oranları gün geçtikçe kısıtlandığını görüyoruz. Bunun için sosyal medyada videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videomuza beğeni yaparsanız sıralamada yükselmesini ve daha çok kitleye ulaşmasına da yardımcı olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Mius'un sesini duydunuz. O ses milli olan herkesi gururlandırdı. Yüreğinde biraz vatan sevgisi olan herkesi onurlandırdı. Bu ses aslında milletimizin gökyüzündeki bağımsızlığının sesi. Bu ülke toprakları üzerinde yaşayan, köken ve aidiyet gözetmeksizin her bir vatandaşımızın malının, mülkünün ve namusunun güvencesidir. Biz bunun için ısrarla sizlere tarihi gerçekleri anlatıp, düşmanları iyi tanıtıp, savunma sanayinin ne kadar büyük önem arz ettiğini anlatmaya çalışıyoruz. Sizlere eski videomda da dediğim gibi artık her gün yeni bir hamle, her gün yeni bir proje duyacağız. Ama şunu unutmayın, bugüne kadar ne anlattıysak, hangi projeleri size tanıttıysak gönül rahatlığıyla söylüyoruz ki gördüğünüz ve duyduğunuz bütün projeler sadece yüzde onu, daha yüzde doksanını bilmiyoruz. Türkiye'nin özellikle havacılık sistemlerinde Milli Muharip Uçağı, Hürjet'e, Mius'a, İHA'lara, SİHA'lara, PİHA'lara, Atak ve Atak iki helikopterine gömdüğü paranın haddi hesabı belli değil. Ben hep söylüyorum. Bir önceki videomda da vurguladım. Bugüne kadar harcanan rakamı kimse veremiyor. Sadece duyumlar üzerine söyleyecek olursak Trilyon dolarlar konuşuluyor. Bakın ufak bir rakam değil. Trilyon dolarlardan bahsediliyor. Zaten çok iyi matematik bilmeye de gerek yok. Kısacık bir süre zarfında dünyada muadillerinden kat be kat üstün olduğu kanıtlanan havacılık ürünlerini meydana çıkarttıysanız, tabii ki sadece havacılıkta değil, elektronik harpten tutun füze ve roketleri de saymıyoruz. Bunlar küçük küçük paralara yapılacak şeyler değildir. Önce mühendisini yetiştireceksiniz. Hem de yıllar boyunca onları hazırlayacaksınız. Ve bu kadar düşmanın içerisinde onları koruyup kollayıp kasanın ağzını sonuna kadar açıp onlara kendinizi savunacak son teknoloji silahları geliştirteceksiniz. O kadar zor bir iş ki anlatılması bile insanı ürkütüyor. Biz sadece yüzeysel olarak bakıyoruz. Aa ne güzel olmuş deyip geçiyoruz. Ancak hepsinin altında aklımızın, hayalimizin yetmeyeceği kadar bilgi birikimi, Ar Ge geliştirmesi, mühendisliği ve korkunç rakamda paralar yatıyor. Bu paralar ne yap işlet devret ne de başka bir yerden borç alınarak yapılan paralar değil. Çünkü silah geliştirmeniz için kimse size para vermez. Hatta bize son yedi senedir uygulanan ambargolar o kadar büyüdü ki basit bir koruma tabancasını bile bize ithalatını yasaklandı. Bırakın füzeleri, roketleri, uçakları. Türkiye'ye bu saatten sonra hiç kimse, hiçbir batılı devlet bir kuruşluk silah veyahut araç gereç satmayacak. İşte Türk devlet aklı bunu başından beri bildiği için bugünlere hazırlığını onun için önceden yaptı. Tabi bunlar yapılırken ülkemizde hiçbir yatırım durmadı. Yolları, barajları, okulları, aklı hayale sığmadık yatırımlar yapıldı. Yetmedi, üstüne bir de sığınmacılara para harcadı. Bununla beraber yurt dışı operasyonlarına ve harekatlara dehşet miktarlarda paralar harcadı. yüz milyon dolar borç bulabilmek için kapı kapı dolaşan Türkiye'den nerelere geldiğimizi siz hayal edin. O gün size yüz milyon dolar borç parayı vermeyip sizi ezmeye kalkan batılı devletler bugün size silah satar mıydı? Elbette ki satmazlardı. Biz bu savaş ortamının oluşacağını üç sene öncesinden anlattık. Daha ortada hiçbir şey yoktu. Amerika'nın buralara kadar geleceğini, Yunan'ı öne süreceğini anlatıyorduk. Ortalığı her yerden karıştırıp en son Türkiye'nin içine oynayıp içerideki aparatları da ayaklandıracaklarını anlattık. Ama yolun sonuna artık yaklaşıldı. Her sıkıntının bir de ferahı vardır. O kadar zor bir süreçteyiz ki yapılan en ufak bir hatada cebimizdeki kimliği bile sorgulamaya kalkacaklar. Karşımızdaki güruh bu kadar tehlikeli. Son olarak dün itibariyle Türkiye'nin Semerkant'taki zirvesinde verdiği şu fotoğraftan rahatsız olan Amerika, Güney Kıbrıs Rum kesimine silah ambargosunu bir yıllığına tamamen kaldırdı.
Yani diyor ki madem sen arkana Türk devletlerini ve Şangay Birliği'ni aldın, ben de daha fazla yığınak yapacağım. Hatta Güney Kıbrıs'a üsler kurup sınırsız bir silah yığınağı başlatacağım. Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde Yunan eliyle senin elinden aldıracağım. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Biz de diyoruz ki siz Türk devletinin aklını hala öğrenememişsiniz. Her şeyden önemlisi siz müttefikim dediğiniz Yunan gibi aparatlara sırf Türk düşmanı oldukları için silah yığınağı yapıyorsunuz da Türk devlet aklının gerektiğinde silah transferi dahi yapacağı dostları, gönül coğrafyası yok mu zannediyorsunuz? Televizyonda bir not olarak Cumhurbaşkanı danışmanı olan Mesut Hakkı Caşın şu kelimeyi söylemişti. Ummadığınız yerlerden bir anda Türkiye'nin hava alanlarına binlerce savaş uçağı iner. Anahtarları Türk pilotlarına teslim edilir. Beni buradan daha fazla konuşturmayın demişti. Ve dediği de bugün itibariyle oldu. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararına göre önceden Katar ile yapılan anlaşma gereği iki yüz elli tane asker ve sayısı belli olmayacak kadar savaş uçağı Türkiye'ye gelecek. Bu uçakları da aldığımız bilgi doğrultusunda birçoğu Rafale uçakları. Yunan medyasının bunu gündemine alarak paniğe başladı. Şimdi biz ne yapacağız? Türk pilotları Rafale'lerin kullanımından tutun birçok özelliğini çözecek. Çünkü yapılan anlaşmaya göre uçaklara bir Katarlı pilot, bir de Türk pilot yan yana binecek. Ve burada getirilen uçakların kontrolü tamamen Türk devletinde ve Türk pilotlarında olacak. Bunun anlamı şudur. Yani saldırı riski o kadar büyüdü ki Türkiye özellikle Kızıl Elma Mius hazırlıklarını yaparken bir taraftan da saldırı riskine karşı dost devletleri devreye sokarak uçak sayısını arttırıp bir caydırıcılık oluşturmak istiyor. Bize göre son derece akıllıca bir hamledir. Zaten böyle bir hamlenin olmasını bekliyorduk. Kimse unutmasın ki Türkiye'nin bir tane dost devleti yok. Her şeyden önemlisi kardeş devletleri var. Ki bunların başında Can Azerbaycan geliyor. Ama burada Katar'ın desteğini hiç kimse hafife almasın. Sonuç olarak oradan gelecek savaş uçağı sayısını bilmiyoruz. Bu yakın zamanda açıklanacaktır. Ancak iki yüz elli personelden bahsediliyorsa en az yüzün üzerinde bir uçak sayısı demektir. Ve bu uçakların hepsi son sistem uçaklar. Dediğimiz gibi bir kısmı F on beş, bir kısmı da Rafale olacak şekilde buraya gelecekler. Değerli izleyenler, gerek yapılan diplomatik hamlelerle, kurulan oyunlarla Türkiye'yi ve Türk milletini derin bir aklın yönettiğini herkes artık hissediyor. Türk milletini ve devletini hiç kimse hafife almasın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.